Dünyada her iki saniyede bir, bir adet futbol forması satılıyor. Evet, yanlış duymadınız, her iki saniyede bir. Bugün futbol forması dediğimiz şey sadece bir tişört değil, milyarlarca euro dönen dev bir sektörün parçası. Ve işin ilginç tarafı fiyatlar da sürekli artıyor. Peki siz satın aldığınız ilk ve son formanın fiyatlarını hatırlıyor musunuz? Hatırlıyorsanız yorumlarda buluşalım. Mesela bir Manchester United forması. otuz yıl öncesine göre neredeyse üç kat daha pahalı. Peki neden? Bu sadece kulüplerin bizden fazla ücret talep etmesinden mi ibaret, yoksa işin arka planında düşündüğümüzden daha fazlası mı var? Gelin birlikte bakalım. Futbolun ilk yıllarında, yani bin sekiz yüzlü yılların ortalarında forma diye bir şey yoktu. Oyuncular sahaya ne bulurlarsa onunla çıkardı. Takımlar ancak farklı renklerdeki atkı ya da şapkalarla ayırt edilebiliyordu. Dünyanın en eski futbol kulübü olan Sheffield F C'nin bin sekiz yüz elli yedi tarihli kurallarında şöyle yazıyor. Her oyuncu kırmızı veya lacivert bir şapka edinmelidir. Takımlar bu renklerle ayrılacaktır. Zamanla formalar renk kazandı, göğüslere logolar eklendi. Bu sade tasarım anlayışı yaklaşık yüz yıl boyunca devam etti. bin dokuz yüz yetmişlere geldiğimizde ise her şey gibi futbolda değişti.
And now there can be no...
Palermo ve Hamburg gibi kulüpler sahaya pembe formalarla çıkmaya başladı. Ama daha önemli bir değişim vardı. Paranın oyuna girmesi. bin dokuz yüz yetmiş üçte Alman kulübü Eintracht Braunschweig formasında Jägermeister logosuna yer verdi. Bu futbol tarihindeki ilk forma sponsorluğuydu ve kulübe tam yüz bin Alman markı kazandırdı. Bu durum futbolda her şeyi değiştirdi ama bu değişimi kabul etmekte zorlananlar da vardı. Başta tepki büyüktü. B B C sponsorlu formaların yer aldığı maçları yayınlamayı bile reddetti. Ama yeni yayıncılar devreye girince oyun tamamen değişti. doksanlı yıllarda yayın gelirleri patladı, taraftar formaları mağazalarda da satılmaya başladı. Taraftarlardan artık sadece takımı desteklemeleri değil, formayı da giymeleri bekleniyordu. Formalar saha dışına da taştı, kot pantolonla kombinlenen bir moda parçasına dönüştü. Koleksiyon ürünü haline geldi ve kulüpler için ciddi bir gelir kaynağı oldu. Adidas ve Nike gibi markalarla yapılan anlaşmalar büyük kulüplere her yıl milyonlar kazandırmaya devam ediyor. Ama kulüplere ödenen bu paranın bir yerden gelmesi gerekiyor, değil mi? Tam da tahmin ettiğiniz gibi taraftarlardan, yani bizden. Bugün sevdiğimiz bir takımın formasını almak için binlerce lira ödememiz gerekiyor. Peki formanın gerçek bedeli ne? Şimdi biraz daha teknik konuşalım. Bugün bir futbol forması otuz yıl öncesine göre yaklaşık üç kat daha pahalı. Ama bu artışın önemli bir sebebi var. Enflasyon. İngiltere Merkez Bankası'na göre bin dokuz yüz doksan ikiden bu yana ortalama yıllık enflasyon yüzde iki nokta sekiz. Yani bu hesaba göre o dönemde otuz euro olan bir ürün bugün yaklaşık yetmiş euroya denk geliyor. Ve evet, şu anda bir taraftar forması için istenen paralar da aşağı yukarı bu seviyelerde. Yani forma fiyatları hep yüksekti, sadece eskiden fark etmiyorduk. Tabii şimdi şöyle düşünebilirsiniz. E iyi de bazı formalar yüz eurodan bile fazla. Haklısınız.
Çünkü o fiyatlar orijinal ya da diğer adıyla otantik versiyonlara ait. Futbol formalarının iki versiyonu vardır. Orijinal yani sahadaki oyuncuların giydiği, bir de taraftar forması yani taraftarlar için üretilen daha uygun fiyatlı olanı. Orijinal formalar daha hafif, nefes alabilir ve performansa odaklıdır. Taraftar formaları ise günlük kullanıma uygun, daha bol kesimlidir. Yani biri sahada terlemek için, diğeri evde rahat oturmak için tasarlanmıştır. Zamanla taraftarlar da sahadaki yıldızlar gibi hissetmek isteyince kulüpler de orijinal versiyonu piyasaya sürdü. E tabi bu da fiyatların artmasındaki bir diğer faktör olarak karşımıza çıkıyor. Özetle futbol formaları pahalı çünkü biz ödemeye razıyız. E tabi talep varsa fiyat da olur. Gelelim bu formaların gerçekten ne kadar üretildiğine. Örneğin iki bin on sekiz Dünya Kupası'na gidelim, Almanya formasına bir bakalım. Adidas bir formayı üretmek ve mağazaya ulaştırmak için yaklaşık dokuz euro harcıyor. Peki sonra ne oluyor? Forma mağazaya geliyor, siz doksan euro ödüyorsunuz ama bu paranın neredeyse yarısı perakendecilere gidiyor. Aslında onlar da pek kâr etmiyor. Kira, personel, pazarlama maliyetlerini de düşünce perakendecinin ellerinde üç dört euro gibi bir şey kalıyor. Kalan tutardan vergileri çıkarın, reklam, lojistik, satış ekipleri ve federasyon teliflerini de ekleyin. Örneğin Alman Futbol Federasyonu her satılan formadan beş euro alıyor. Sonuç? Bir formadan Adidas'ın elinde ortalama on yedi euro kalıyor. Bu iyi bir kâr mı? Evet. Ama çoğu zaman söylendiği gibi dokuz euroya üretip doksana satıyorlar, hepsi de ceplerine kalıyor gibi değil. Yani asıl kârı bazen Adidas değil, aracı firmalar yapıyor. Retro formalar ya da sınırlı sayıda üretilen özel formalar kırk yıl öncesine göre bugün daha pahalı. Futbol formaları artık sadece birer giysi değil, birer anı, hikaye, birer duygu taşıyıcısı. Bize o maçı, o sezonu ve hatta o golü hatırlatıyor. İşte bu yüzden her iki saniyede bir birileri hala futbol forması satın alıyor.